Çok sevimli. Sütünü dökme kedinin. Yaklaş. Sevsene. Ama rahatsız etme çok ha.
Hamza! Bak kedi var burada. Gel korkmaz. Isırmaz. Aha kuyruğunu kaldırıyor.
Kuyruğumu da sev diyor.
<laughs> Kuyruğunu kaldırıyor değil mi?
Biz onu eve alalım Ayaz değil mi?
Evet. Ya.
Ayaz sen onu mu seviyorsun?
Evet. Bir tane daha kedi vardı onda o benden
Ayaz sakın.
Karışık nerede?
korkuyor işte. Karıcık kaybolmuş. Sonra olan kedi korkuyor, siyah olan korkmuyor. Kork.
Bak böyle yapıyor. Bak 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 bak. Bak bak kuyruğunu kaldırıyor.
Ya!
Bak böyle sev diye. Bak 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 bak. Gördün mü? Nasıl şımarıyor beni sev diye gördün mü? Evet aferin sana.
Hadi girelim Hamza. Benim skuterim e, çarpmayayım ona. Ağlar yoksa.